Afiyet olsun. Günaydın. Nasılsınız? Rahatsız olmayın. Lütfen rahatsız olmayın ya. Rahatsız olmayın. Nasılsınız? Mudanya Mütarekesi defalarca hep söylediğimiz gibi e, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin e, çok önemli bir temel taşıdır. E, savaş alanlarında kazanılan zaferin e, tescillendiği ve kağıt üzerine döküldüğü bir yerdir. Kurtuluş Savaşı'nı biraz evvel söylediğim gibi fiili olarak sonlandıran, misak-ı milli sınırlarını tescil ettiren, e, Trakya'da bir tek mermi dahi atmadan bütün Trakya'yı geri aldığımız e, çok önemli bir e, diplomasi zaferidir. Masa başında gücümüzü hissettirdiğimiz, artık çok gencecik bir Türkiye Cumhuriyeti'nin daha hatta Cumhuriyet olmadan e, ama ayak seslerinin gümbür gümbür geldiği bir yerdir Mudanya Mütarekesi. Önemi yıllar içinde biraz e, ne diyelim unutulmuş bir e, olaydır, tarihi bir olaydır. E, çok daha az etkisi olan tarihimizde, Cumhuriyet tarihinde çok daha az etkisi olan, hatta hiç e, bir artı değer getirmemiş günleri bile çok e, görkemli şekilde kutlarken bir şekilde yüz yıl içerisinde Mudanya Mütarekesi e, çok kenarda e, bırakılmış. Biz ise buna ilk geldiğimiz günden beri arkadaşlarımla ben e, itiraz ediyoruz. Tüm liderlerin, siyasi veya sosyal bütün liderlerin hepsinin takvimine koyduğu ve on bir Ekim'i Mudanya'da geçireceği bir gün olması gerektiğini düşünüyoruz. Güzel bir program hazırladık. Gerçekten dolu dolu. dokuz gün boyunca üç Ekim'den on bir Ekim'e kadar e, her gün farklı bir etkinlikle bunu kutlayacağız, anacağız. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi ikide üç Ekim günü görüşmeler başladı. Mudanya Mütareke görüşmeleri başladı. Ve on bir Ekim'e kadar sürdü. dokuz günlük gerçekten çok zorlu görüşmelerdi bunlar. Şu anda bizim için bunu söylemek çok kolay. Dile kolay derler ya, gerçekten dilimize çok kolay geliyor. Ama o günün şartlarına gittiğinizde Birinci Dünya Savaşı'ndan çıkmışsınız. Yurdunuzun tamamı işgal edilmiş ve siz buradan müthiş bir milli mücadele sonunda çıkmışsınız. E, düşmanı yurttan göndermişsiniz. Şimdi artık bunu tescillemeniz gerekiyor. Her ne kadar siz savaşı kazanmış da olsanız e, savaş alanlarında yine de bunu kağıda dökmek, bunu e, dünyadaki e, güçlü ülkelere, devletlere kabul ettirmek kolay bir iş değil. Burada tabii diplomasi, çok önemli bir diplomasi süreci yürütülmüştü. E, İsmet İnönü başkanlığındaki heyet, Mustafa Kemal Atatürk'ün de Ankara'dan büyük desteğiyle, onlara duyduğu güvenle, onlar da burada masa başına dimdik bir şekilde yumruklarını vurarak Bütün şartlarımızı çatır çatır kabul ettirdiler. Birçok tarihçi bugünü, Mudanya Mütarekesi'nin imzalandığı on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki gününü fiili olarak resmen Birinci Dünya Savaşı'nda sonuçlandığı gün olarak e, nitelendiriyorlar. Çünkü aslına bakarsanız Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on sekizde bitmiş gibi gözükmekle birlikte Birinci Dünya Savaşı'nın etkileri, sonuçları bizim ülkemiz açısından bir işgalle birlikte, e, buna karşı bir direnişle birlikte hala devam eden bir süreçti. Dolayısıyla on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki aslında Birinci Dünya Savaşı'nın da bittiği gündür. E, bu denli önemli bir e, ateşkes anlaşmasının, bir mütarekenin dünyada imzalandığı bir tek ilçe vardır. O da Mudanya'dır. Bunun haricinde benzeri bütün anlaşmalar şehirlerde imzalanmıştır. Bu, bu açıdan da dünyada bir eşi benzeri olmayan bir anlaşmadır Mudanya Mütarekesi. Hala tektir. E, dolayısıyla bu yönden de çok önemlidir. Bu bilinç, bu e, olgu var zaten. E, Mudanya Mütarekesi ile ilgili e, konu ama biz tabii bunu sadece Mudanya'da yaşayan değil, ülkenin her yanındaki e, halkımızı da buraya davet ediyoruz. Dediğim gibi biz, ben daha evvel çok defalar söylemiştim. E, mekanlar, e, yerler, binaların ruhu vardır. E, biz Anıtkabir'i bütün gençlerimiz, çocuklarımız bizi mutlaka ziyaret eder, genç yaşlı demeden. Bizim için çok önemli bir yerdir. Çanakkale e, Şehitlik Abidesi'ni ziyaret ederiz. Oranın ruhu bize geçer. Başka duygular e, ediniriz. Tarihi bazı yerlere gideriz. Oralardaki ruh bize geçer. Bizim Mudanya'mıza da, özellikle de Mütareke Evi Müzesi'ne de, Mudanya Mütareke Meydanı'na da ve dolayısıyla bütün, bütün Mudanya'nın da bu anlamda Türkiye'nin her yanından ziyaretçilerin geldiği bir yer olması gerekir. on bir Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı, mütarekenin yapıldığı yerdir Mudanya ve buraya bir gidelim, görelim ne olmuş, nasıl olmuş, e, bunu yaşamak isteyeceklerdir. E, o yüzden herkesin burada e, bizle birlikte bunu kutlamaya geleceğini düşünüyorum e, bu sene. İsmet İnönü Lozan görüşmelerine gittiğinde gene karşı taraftan baskılar görmeye başladığında söylediği şu cümledir. Beyler bir dakika, ben buraya Mondros'tan gelmiyorum, Mudanya'dan geliyorum demiştir. Mudanya barışın ve uzlaşmanın e, sembolüdür. Biz de zaten iç, burada Mudanya içinde çok önemli bir uzlaşı içerisindeyiz. E, hepiniz görüyorsunuz bunu her yönden. E, Mudanya için yapılacak işler, Mudanya için e, verilecek çabalar konusunda Mudanya halkı içerisinde e, inanılmaz bir uzlaşı var. Dolayısıyla ben de bir belediye başkanı olarak bu konuda hem bu kadar önemli bir ilçenin belediye başkanı olduğum için hem de böyle bir uzlaşının parçası olup bunun içinde olduğum için çok şanslı hissediyorum kendimi.